Manisa'da 88 yaşındaki yaşlı kadının gelini tarafından işkence edilerek öldürülmesinin işlendiği Müge Anlı'nın programında olayın başrolündeki isimlerden biri olan Fidan Arslan kan donduran bir iddiada bulundu. Arslan, kayınvalidem Fadime Aslan'ın ayağını hamur makinesine sıkıştırıp işkence ediyordu ifadelerini kullanınca stüdyo bir anda buz kesti. Şiddet görüntülerini çekerek Müge Anlı'nın programında gösteren küçük gelin Fidan Aslan canlı yayında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ailenin 88 yaşındaki kadına işkence yapan kişinin kendisi olduğunun söylenmesi üzerine bu görüntüleri çektiğini söyleyen Fidan Aslan, kayınvalidem Fadime Aslan'ın ayağını hamur yapma makinesine koyup sıkıştırıyordu. Ama evde hep Fidan dövüyor diyorlardı. Ben de bu yüzden telefonla video çekiyordum ifadelerini kullandı. Aslan'ın iddialarını duyan Müge Anlı ve seyirciler ne diyeceğini bilemedi. İşkenceyle suçlanan gelin Fadime Aslan ise geçtiğimiz günlerde programa katılıp iddialara yanıt vermişti. Psikolojisinin bozuk olduğunu söyleyen işkenceci gelin Fadime Aslan, kaynanasını kendi gelini Fidan Aslan'ın öldürdüğünü iddia etti. Fidan Arslan ise iddiaları reddetti. İşkence görüntüleri çeken kişi olduğu ortaya çıkınca kahraman ilan edilen Fidan Aslan'ın ise geçtiğimiz günlerde yayınlanan programda taziye evindeki göbek attığı anlar yer aldı. Yaşlı kadın öldükten sonra Fidan Aslan taziye evinde onun kıyafetlerini giyip göbek atmış. Görüntüleri izleyen Müge Anlı isyan edip sen kahraman değilsin, sen de işkence edenlerden farklı değilsin demişti. Fidan Aslan'la ilgili bir diğer gelişme ise eltisi Pınar'ın cinsel organının fotoğrafını çekip tehdit ettiği iddiası oldu. Fidan'ın bu mahrem fotoğrafı diğer eltilerine gösterdiği de programa konu oldu. Fidan Arslan'ın eşi ise karısının kendisini diğer eltileriyle ilişkide bulunmakla suçladığını söyledi. Bu açıklamayla birlikte canlı yayın karıştı. Fidan Aslan yerinden fırlayıp eşine saldırdı.